Hangisi en, boy ve derinlik algılarının bir arada olduğu dünyanın tek üç boyutlu sporudur? A. Rafting, B. Softball, C. Su altı ragbisi.
Rafting'i biliyoruz. Rafting, evet, hepimizin bildiği üzere daha çok böyle e, hırçın akarsularda, derelerde, nehirlerde yapılan bir spor. Şimdi o daha çok suyun üstünde olan bir spor. Üç boyut anlamında baktığımda üç boyut, boy, derinlik, en, genişlik. Aslında soft ball
Nasıl bir spor?
e, aslında hatırlamıyorum. Yani softball diye bir spor daha önce duyduğumu hatırlamıyorum ama kelimeden yola çıkarsak soft bildiğim kadarıyla e, saf, pür anlamında, daha yumuşak anlamında, ball, e, top tabii, softball. Yani bir şey çağrıştırmıyor açıkçası bana ama ekstrem sporlara göre de sanki diğerlerine baktığımda biraz daha ekstrem spor. Su altı rugbisi. Böyle bir spor, yani rugby ve su altında ayrı ayrı biliyorum ama birleştiğinde böyle bir spor olduğunu açıkçası e, daha önce bir yerde duymadım. Cevap da vereceğim. Ne olursa olsun.
Öyle mi?
Evet, canımız sağ olsun deyip vereceğim.
Peki. Ben yine de size kırmızı butonu hatırlatacağım.
Evet.
Basarsanız yedi bin beş yüz lirayla yarışmadan çekilebilirsiniz.
Evet. Ben cevap vereceğim.
Peki.
C su altı rugbisi diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.